Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü programımıza Çin mutfağından acılı ekşili çorba tarifiyle başlıyoruz. Çin'e özgü bu yemek için ihtiyacımız olan malzemeler 4 su bardağı tavuk suyu, çok ince dilimlenmiş 1 adet tavuk göğsü, 1 çorba kaşığı beyaz lahana, 1 çorba kaşığı soya filizi, 1 çorba kaşığı havuç, 1 çorba kaşığı dövülmüş çili biberi ve rendelenmiş zencefil, 4 çorba kaşığı pirinç sirkesi, 3 diş dövülmüş sarımsak, 1 çorba kaşığı biber salçası, 1 çorba kaşığı acı sos, 2 çorba kaşığı mısır nişastası, süslemek için bir dal ince kıyılmış yeşil soğan, 3 çorba kaşığı soya sosu ve isteğe bağlı olarak bir yumurta beyazı. Değerli dinleyenler, müzik arasından önce malzemelerini saydığımız acılı ekşili çorba tarifine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tavuk suyunu geniş bir tencereye alıp tavuk parçalarını ekleyin. Tavuklar pişene kadar kaynatın. Ardından havuç, lahana, soya filizi, sirke, acı sos, biber salçası, taze zencefil, sarımsak ve soya sosunu ekleyin. Birlikte 5 dakika kadar daha kaynattıktan sonra bir kasede bir çorba kaşığı suyla erittiğiniz nişastayı karıştırarak içine ilave edin. Çorbanın kıvamı koyulaşana kadar yaklaşık 10 dakika pişirin. Yumurtanın beyazını ekleyerek karıştırın. Çorbayı kaselere alıp üzerine ince kıyılmış yeşil soğanla süsleyerek servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, müzik arasından önce tarifini verdiğimiz acılı ekşili çorba, Çin mutfağında çok popüler olan bir yemektir. Aynı anda zıt tatları bir arada tüketerek yiyeceğin farklı tat katmanlarında yarattığı etkiyi bu yemekte hissetmek mümkündür. Karidesli Çin böreği tarifiyle devam ediyoruz. Bunun için gereken malzemeler 4 yufka, 1 paket soya filizi, 1 havuç, 1 kabak, 1 dolmalık biber, 1 paket karides, 1 orta boy kuru soğan, 1 kırmızı biber, 2 çorba kaşığı soya sosu, 1 çorba kaşığı susam yağı, 2 diş sarımsak, karabiber ve zencefil. Isıtılmış tavaya susam yağı döküp ince doğranmış sarımsakları kavurun. Üzerine karidesleri ekleyip 10 dakika kadar pişirdikten sonra bir kenara alın. Değerli dinleyenler, karidesli Çin böreği tarifine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yağlı tavaya sırasıyla havuç, kuru soğan, yeşil biber, kırmızı biber ve kabakları ekleyip üzerine soya sosu, karabiber, zencefil rendesi ve soya filizini ilave edin. Sebzeleri diri kalacak şekilde yaklaşık 6-8 dakika arası pişirip karidesleri de ekleyin ve kenara alın.
4 eşit parçaya kestiğiniz yufkaların içine karidesli harçtan doldurarak sigara böreği yapar gibi sarın. Geniş ve derin bir kızartma kabında kızdırılmış sıvı yağ atarak sürekli çevirip böreklerin her yanını kızartın. Soya sosu içine rendelenmiş sarımsağı küçük bir kaseye koyarak böreklerle birlikte servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde bedendeki ana meridyenlerin aktif olduğu saatleri, olası hastalık belirtilerini ve duygusunun ne olduğunu Çin tıbbına dayanarak anlatacağız. 13-15 saatleri arasında maksimum seviyede aktif olan ince bağırsak meridyenidir. Dışarıdan bedene giren besin maddelerini alır ve bunları kullanabilir hale getirir. Kulakta çınlama, uğultu, işitme bozukluklarında etkilidir. Kalp meridyenine yardım eder. Kalp meridyeninin enerjiyi karnın alt bölgesinde tutmasına destektir. Öfke, şok, keder, üzüntü, hüzün gibi duygular karnın alt kısmında toplanır. Böyle bir durumda sırtın alt kısmında ağrı olabilir. Duygusu sevinçtir. 15-17 saatleri arasında maksimum seviyede aktif olan mesane meridyenidir. Böbreklerin faaliyetini uyarmak ve düzenlemekten sorumludur. Tüm organların yöneticisidir. Sevgili dinleyenler, geleneksel Çin tıbbına göre 15-17 saatleri arasında bedenimizde etkin mesane meridyeninden ve etkilerinden bahsetmeye devam ediyoruz. Bu meridyendeki dengesizlik halinde büyük sinirsel gerginlik yaşanır. Genellikle sırtın altındaki kaslar sertleşir, baş ağrısı, omurgada tutukluk, ense ve bel ağrıları, varis, bacaklarda kramp ve kaslarda kasılma gibi sıkıntılar akıştaki tıkanıklığın göstergeleri olabilir. Duygusu korkudur. 17-19 saatleri arasında maksimum seviyede aktif olan böbrek meridyenidir. Esas fonksiyonu tuz ve su değişimini dengelemektir. İrade, kararlılık, libido ile ilgilidir. Böbrekler, çi enerjisinin depolandığı yerdir. Bu enerji vücuda hayati faaliyet ve canlılık verir. Böbreklerin iyi çalışmaması toksinlerin birikmesine, kan dolaşımının iyi olmamasına sebep olur. Değerli dinleyenler, geleneksel Çin tıbbına göre 17-19 saatleri arasında bedende aktif olan böbrek meridyeninden ve etkilerinden bahsetmeye devam ediyoruz. Bu meridyendeki tıkanmalar, bacaklarda terleme ya da yanma, idrar tutamama ya da geç çıkma, kulaklarda çınlama, uğultu, kuru cilt, göz altında şişme, leke, korku, melankoli, uykusuzluk ya da cinsel sorunlar ve ayak bileklerinin şişmesine neden olur. Duygusu korkudur. 19-21 saatleri arasında maksimum seviyede aktif olan perikardiyum meridyeni, kalbin ve kan dolaşımının yöneticisidir. Kalbi fazla yorulmaktan korur. Stresin etkileri kalbe ulaşmadan önce perikardiyum üzerinde kendini belli eder. Bu meridyendeki dengesizlik, baş dönmesi, duygusal gerginlik, tansiyon rahatsızlıkları, uykusuzluk, karanlık korkusu gibi sıkıntılara sebep olabilir.
Duygusu sevinçtir. Sevgili dinleyenler, programımızın son bölümünde geleneksel bir şifalı bitki formülü oluşturma yönteminden bahsedeceğiz. Bir formül genelde 10-15 bitkiden yapılmaktadır. Kullanım dozajı hastanın durumuna ve tedavinin temeline bağlıdır. Formüller genelde 4 parçadan oluşur. Bunlar imparator, başbakan, bakan ve elçidir. Şifalı bitki olan imparator formülde en önemli role sahiptir. Bu şifalı bitki direkt sebepler bilimi ve patoloji ile birlikte çalışır. Şifalı bitki olan başbakan, imparator bitkinin sonucunu geliştirmesine yardımcı olur. Şifalı bitki olan bakansa ikinci dereceden semptomları tedavi eder ve imparatorla başbakanın yan etkilerini minimize eder. Şifalı bitki elçi formülün tadını ayarlar ve diğer şifalı otların özellikleriyle uyum sağlar. Sevgili dinleyenler, programımızın sonuna geldik. Yarın yeniden görüşene dek sevgiyle kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.